Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sizlere objeleri biraz açıklamıştım. Bu dersimizde de ilk objemizi oluşturacağız arkadaşlar. İlk objemizi kullanacağız. Onun için şöyle iki parttan oluşacak JavaScript kodlarımız. Birincisi heading bölümünde olacak. Burada objemizin özelliklerini tanımlayacağız. Kurallarını tanımlayacağız. Burada ise objemizi kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle bir şey düşünelim. Şöyle öncelikle bir fonksiyon oluşturuyoruz. Mesela kişi fonksiyonu oluşturalım. Kişi ismi, isim ve yaş olsun. Yaş parametreleri olsun arkadaşlar. İsim ve yaş parametreleri. Ardından this isim diyoruz. Eşittir isim. Şimdi bu tamamen nesne tabanlı programlamaya giriyor. Bu this şuradan geliyor arkadaşlar. İsim diye normalde bizim ne tanımlamamız lazım? Bir tane class değişkeni tanımlamamız lazım. Class değişkeni integer bir class değişkeni tanımlamamız lazım. Fakat JavaScript şu an basit şeyler yaptığımız için bunu zaten anlıyor. Yani bu this aslında yukarıda bir yerde, fonksiyonun dışarısında bir yerde isim diye bir değişken tanımladık. Onu kullanıyoruz. Daha sonra bu değişken ismi, buradaki isimse buradaki parametre. Buradaki parametre, yani şu isim bu isim oluyor. Yani kullanıcı isim girdiğinde bu isme eşit olacak. Yaş girdiğinde bu yaşa eşit olacak. Aynı şekilde şöyle this yaş diyelim. Yaş. Ardından ise şöyle yapacağız arkadaşlar. Nesne tanımlayabilmemiz için var. Mesela kim? Oğuzhan adında bir nesne tanımlayalım. Oğuzhan adında bir nesne. New diyoruz. New şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu yeni bir nesne olduğunu, yani new yeni, new yeni demek zaten, new her neyse artık söylüyorsanız. Yeni bir nesne tanımlayacağımız zaman, yeni bir şey tanımlayacağımız zaman new kullanıyoruz. Burada arkadaşlar new Oğuzhan diyoruz yine, Oğuzhan. Daha sonra ise özelliklerini giriyoruz. Mesela isim ne? Oğuzhan. Ya da pardon, buraya Oğuzhan demiyoruz, kafam karıştı arkadaşlar. New, burası kişi olacak. Kişi. Nesnemizin adı Oğuzhan. Fakat kullanacağımız fonksiyon class kişi arkadaşlar. Kişiyi kullanacağız. Şimdi şöyle yapalım. Oğuzhan diyelim. Oğuzhan isim Oğuzhan fonksiyonu kullanıyoruz burada görmüş olduğunuz gibi. Yaşımız da işte 22 diyelim mesela. Ardından bir tane daha oluşturalım. Mesela o da Mehmet olsun.
İsim Mehmet, yaş da 30 diyelim arkadaşlar. Şimdi bu tanımladığımız nesneleri nasıl kullanacağız arkadaşlar? Çok basit. Burada document.write diyerek yapmamız gereken şey öncelikle kullanacağımız nesneyi belirlemek. Hangi nesneyi kullanacağız arkadaşlar? Oğuzhan adındaki nesneyi. Güzel. Mehmet'i de kullanabiliriz. Şimdi Oğuzhan'ı kullanmak istiyorsak nesne adına Oğuzhan, sonra Oğuzhan'ın hangi özelliğini çağırmak istiyoruz? İsmi mi? Yaşı mı? Bakın burada daha önce tanımlanmış bir özelliği tanımlayacağız, çağıracağız. Mesela ismi çağıralım. Oğuzhan nokta isim dediğimizde biz bunu run launch in Firefox dersek, şöyle gelelim. Evet, pardon. Bir hata yaptık arkadaşlar. Hemen hatamızı bulalım. Şu değişkenleri, pardon, yanlış yere tanımladım. Fonksiyonun içerisinde tanımladım. Objeleri pardon. Şöyle dışarıda tanımlayacağız arkadaşlar. Fonksiyonun dışarısında. Şurada tanımlayalım mesela. Fonksiyonun dışarısında tanımlamamız gerekiyor. Neleri? Nesneleri fonksiyonumuzun dışarısında. Şimdi bakalım çalışacak mı? Evet, nerede? Evet, F5'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Oğuzhan'ı çağırdık. Mesela yaşı çağıralım. Oğuzhan'ın yaşını öğrenmek istiyorsak F5'e basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 22 sonucunu aldık. Aynı şekilde bunu Mehmet için de yapabiliriz. Burada tanımladığımız Mehmet nesnesi için de yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi 30. Aynı şekilde Mehmet'in ismini de çağırabiliriz. Evet, F5'e basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Mehmet'in ismini de çağırabiliyoruz buradan. Peki ne yaptık burada arkadaşlar? Basit. Öncelikle bir fonksiyon tanımladık. Parametreler verdik ve burada nesneler oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi kişi, burada class gibi düşünebilirsiniz aslında bunu. Kişi fonksiyonunda, metodunda bir nesne, Oğuzhan nesnesi oluşturduk. Daha sonra Mehmet'i oluşturduk ve değerlerini verdik. Ekrana yazdırdık. Bu kadar arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde daha da ayrıntılı bir şekilde kullanacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.